Selam eksi arkadaşlar. Eksi arkadaşlar demek eksi Alice. Bugün sizlerle birlikte sakın butona basma oynuyoruz derken ne oldu? He, koşuyoruz. Şöyle bir flash gibi bir şey çağırayım mı portal? Döndü. Allah. Bakın şimdi. Yapabileceğim ki. Hop. Yok, çok zor. Hop. Hop hop. Yetişiyor ki ya. Kalp yapma yetişiyor. Hop hop hop. Aman. Hemen butona bastım. Aha ben bastım. Aa şey geldi. Bunlara mı gideceğiz? Gitmeyeceğiz mi? Aa, ana, böyle bir şey miydi? Hiç bilmiyordum. Ne? Hangi gezegen? Hayırdır? Başını döndüreceğim arkadaşlar. Ekrana bakın. Bakın döndü. Allah! Ne o? Ne o? Ne diyor? Bir şey. Şunları yap, ne yapayım? He, kolaları toplayın. Kola. Kola yok ki. Ben basayım, ben basayım. Ben bastım. Parkur mu? Ha, kaç kaç kaç. Lav geliyor. Lav geliyor, lav geliyor. Biz kaçtık zaza. Ne oldu, ne oldu? Bas. Ne oldu? Ah. He, buton arayacağız. Aha. Burada yok. Ben basayım. Kola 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 burada burada. Yok hayır, niye alamıyorum? Kola. Aha. Ya kolayı içtim. Kolaya dokundum. Kolaya dokundum. <laughs> Ne oldu, ne oldu? Ya parkur var, görmedim. Ben çok iyi parkur yaparım. Benim görseniz arkadaşlar ben parkur prosuyum. Biz de gelelim. Hadi içebileceğim bakayım.
Tamam, devam. Hayır, bir tane daha parkur gelsin. Şuradan, şuradan, şuradan. Böyle hop. Böyle hop, böyle hop, böyle hop, böyle. Böyle. Bastım, bastım, bastım. Ben bastım. Ben basınca niye o geliyor? Üste çıkacağız. Ne yaptıysa onu yap. Çık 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 çık. Şuraya bitireyim. Aa, hiç yapamadım ya. Zıpla zıpla zıpla. Burada zıpla. Allah. Oraya zıpla, kaç. Aşağı kaldı. Allah, her patlıyor. Ne oluyor buna ya? Çık bir üstte. Buradan buraya çıktık. Buradan yürüyoruz. Sonra buraya iniyoruz. Buradan zıplıyoruz buraya. Buraya geldiğimizde oo, ben ne anladım bundan ya. Aa, bir şey oldu. Ne? Sana vuracağım. Kaç. Aha, para. Bende bir şeyler var. Basıyorum. Uçun. Ah, yine aynı şey. Yine aynı şey. Burada. Burada, burada. Oha. En ucu, en ucu. Oha. Şansıma tüküreyim ya. Hala bekliyoruz. Allah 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 Allah. Ölün, ölün, ölün. Allah Allah.
20 lira mı sonra alabilirim? 30 lira pizza. Yiyecek 20 ben pizza yaparım. Parkur mu? Parkur. En önde ben varım. Aa, hayır. Hayır. Öleceğim. Arkadaşlar gelmeyin. Hakkınızı helal edin. Allah. Allah. Öldüm. Bittim. Bittim. Dur. Ben bunu beklemiyorum. Tamam. Şu an butona basıyorum arkadaşlar, butonda. Buton yeşillediğinde basıldı. Ne? Nasıl? Bir şey yok. Hadi. Hayır, parkur. Fakat. Allah. Ben niye basamıyorum? Şuraya. Küçük arkadaşlar. Tamam. Ay. Arkadaşlar çok küçük şu zıplama şeyi. Ben ona alışık değilim. O yüzden. Zıplama şeyi çok küçüksün. Evet tamam. Zıplama şeyi senin var ya. Zıplama. Çok küçük ya. Hadi. Ya. Abi 125 mi? Ne ara? Buraya. Buraya dur. Yavaş yavaş. Zıpla. Aha. Gel gel. Burası yok mu? Üste gidiyorum ben. Allah. Dur. 135 lira mı? Oh. Bardak açacağız. Hop böyle açarım. Hop böyle açarım. Tamam açıyorum orayı da. Çok zor ya da hadi be, birinci oldum. Bayağı para geliyor. Hadi. Hadi dur dur. Kimse ölmüyor ki. Allah. Allah. Burada beklesek. Hadi. Za kimse de fark etmedi. Dur buraya geliyorsa diye ben de yakın de. Aa! Hadi. Piu piu piu. Allah! Allah! Ben bir şey satın alayım. Du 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 du.
Gibi mi? Acık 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 acık. Ayıcık. Oyucu. Oyuncu var benim. Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, kendinize iyi bakın. Kanalda görüşürüz.